Gözlerim şiş. Hatta berbat durumda. Uykusuzluk firarda. Ve yine ben tabii ki. Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa görüyorsanız ve kanalıma ilk defa denk geldiyseniz ben Havva. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ki İnşallah iyi olursunuz ve bundan sonra da iyi olursunuz. Bugün yılın son günü iki bin yirmi birin. iki bin yirmi ikiyi gördüm. Bir an iki bin yirmi ikinin diyecektim. Ay İnşallah bu cümleleri seneye de kurabiliriz. Nasip olur. Gözlerim çok acıyor. Hayatımda hiç yapmadığım bir şey yaptım ki ger yani hatırlamıyorum. Aa, bayağı acıyor. En son belki belkisi yok aslında ya. <laughs> Yani üniversitede hani belki makyajla uyumuşumdur, ne bileyim hani çıkartmaya üşenmişimdir falan ama hiç hiç yani böyle dört beş senedir hatırlamıyorum makyajımla durduğumu saatlerce bir gün boyunca. Öyle yani makyajımı çıkartmamışım. O iki üç saatlik uyku, uyurken de o iki üç saatlik uykuda da yine makyajım vardı. Makyajımı şimdi çıkarttım ve saat şu anda bir buçuk. Ee, ama videonun editi bitti şükür, birazdan paylaşmayı düşünüyorum. Büyük ihtimalle markete gider öyle paylaşırım. Sonra spora gideriz. Spor erken kapanacakmış bugün. Çünkü yılbaşı. Malum yılbaşı. Sonra işte ufak tefek hazırlık yapacağız. Yani aslında bu videoyu yılbaşı değil direkt vlog olarak başlatmak istedim. Çünkü bir iki senedir böyle yılbaşı üzerine çekiyorum ama ya böyle hazırladığım şeyler sofra falan ve şunu fark ettik, yani o zaman fark ediyorduk. Böyle bir ton şey hazırlıyorduk ve biz iki üç günden fazla o yaptıklarımızı yiyorduk. Bu sefer öyle olsun istemiyorum. Yani olabildiğince az öz yapmak istiyoruz. Yani sevdiğimiz şeyleri yapmak istiyoruz. Gereksiz hiçbir şey olsun istemiyoruz. Mesela geçen senelerde çekirdektir, kuru yemiştir, odur budur her şey vardı. Şimdi makarna salatasını bayağıdır yemiyorduk. Makarna salatası istiyorduk. Onu yapacağız. Onun dışında hiçbir şey uğraşmayacağız. Tatlıyı da hatta şoktan almayı düşünüyoruz. Çünkü ben şokun cheesecake'ine bayılıyorum. Limonlu cheesecake'ine. Çok garip ya. Yeni bir yıla giriyoruz ve iki bin yirmi birin nasıl geçtiğini hiçbir şekilde anlamadım. Ya bu zamana kadar şunu çok söylüyoruz eminim. Ee, bu yıl ne kadar çabuk geçti. Sanki bu yıl göz açıp kapayıncaya kadar geçti falan diyoruz. Ama bence iki bin yirmi bir çok başkaydı ki ben iki bin yirmi bire girerken de çok garip geldi ama iki bin yirmi bir gerçekten çok farklı geçti. Çünkü tam böyle hastalığa ilk böyle adapte olduğumuz dönemdi bu virüs dönemine. Alışmaya çalıştığımız ölümleri vesaireydi. Sonra sonuna doğru tamamen alıştık bence. Ve hani artık virüslü hayatta ya da bu şekilde maskeli hayatta tamamen alıştığımız için bence iki bin yirmi iki daha böyle dolu geçebilir. Ya da benim gibi hiç tatile vesaire çıkmayanlar ya da hiçbir şey yapmayanlar için daha hızlı geçmiş olabilir. Örnek veriyorum, ben mesela bana sorsanız iki bin yirmi birde ne yaptın? Artı bir şey söyleyemem. Ki yani ben İzmir'e geldiğimde İzmir'in çoğu yerini gezerim diyordum. Hala gezemedim. İstanbul'a gittiğimizde de bir şey yapamıyoruz. Ki yasak dönemleri de vardı. Hep ki ki diyorum, farkında mısınız? Neyse, yasak dönemleri de vardı. Ama mesela bazılarına soruyorum. Ben bir keresinde bunu Instagram'da paylaşmıştım. Bazıları da işte diyor ki hayır öyle değil falan. E, soruyorum, konuşuyoruz. Kimisi diyor ki ben Bodrum'a gittim. İşte ne bileyim Antalya'ya gittim, İzmir'e gittim, oraya gittim, buraya gittim, gezdim, tatillerimi yaptım. Her aktivitesini aslında yapmış. E, onun için tabii ki de dolu dolu geçmiştir. Zaman hızlı akmamıştır belki de. Aksa bile hani Dönüp baktığında iki bin yirmi bir nasıl geçti diyebilir. Ama ben ve benim gibiler biz iki bin yirmi bir yılı bence hiç yaşanmamış sayıyoruz. Yine şükür kötü dememek lazım ama şu an mesela karnım ağrıyor. Yani bu zamana kadar siz anladınız bence neden ağrıdığını. Yani bu, bugüne kadar ağrımadı ağrımadı. Geldi bugün yılbaşını buldu. Şey derler ama mesela e, bir yıl şey yılbaşı nasıl geçerse bir yıl boyunca öyle geçer ya, düşünsenize. Bir yıl boyunca malum günlerim geçiyormuş. Bir yıl boyunca istediğim şey oluyormuş falan. İmkansız. Çünkü ben senede bile üç dört defa zar zor <laughs> olan bir insanım. Hiç sanmıyorum. Hiç sanmıyorum yani. Sanmıyorum. Yine boş bel ağrısıyla boş karın ağrısıdır. Yani benim işte bir yılım iki bin yirmi yıl, iki bin yirmi bir yılım en çok böyle geçti. Saçma sapan şeylerle. Zil çaldı. Hayır ya. Sorma zaten şaşırdım. Zaten büyük ihtimalle bu videodan önce aldıklarımı görmüşsünüzdür ama bunu şu, o yüzden rahatlıkla bunu açıp bakabiliriz. English Home'dan ben bunu yaklaşık belki on beş gün önce aldım ve sürekli Trendyol'dan mesaj atıyorum. Hatta o videoda, yani çekeceğim videoda sayıp söverim diyordum. Tek sayıp söveceğim en çok da English Home olacaktı. Ee, çünkü eksik gelmişti. E, sürekli mesaj atıyorum işte iade talebi olsun falan diyor. Ben iade etmek istemiyorum sonuçta. Tedarik edilmesini istiyordum. Sonra Trendyol'la falan iletişime geçtim. Bildirimler falan kısmı oluyor ya, işte ürünlerim böyle falan filan diye gelmiş. Şimdi diğer ürünlerim sapasağlam geldi. Bir de çok düşük puanı var Trendyol'da English Home'un. O yüzden beni bir tık korkutuyor da sağlam gelmez diye. Ay küçük küçük havlularım da gelmiş. Ay çok güzel. Renkleri çok güzel değil mi? Ve
Mutlu yıllar. Ne yapıyorsunuz? Bu yıl birlikte olamadık. İnşallah seneye. İnşallah. Evet.
şimdi yani şu an nasıl bir açıdan göstereceğim kendimi bilmiyorum ama gösteririm artık diye düşünüyorum.
Markete gittik, geldik. Ben hemen yulafı yaptım. Seda kahveyi yapıyor. O sırada ben size aldıklarımı falan göstereyim diyorum. Bunu en başta gösteriyorum çünkü diğerlerini göstermesem de olur. Ev için aldık yani yemek yemek için falan aldık. Bu espresso bardakları. Ben şey almayı düşünüyordum zaten. Ona ne deniyor biliyor musun Seda? Ocakta yapılıyor ya espresso.
Bilmiyorum hocam.
Adını unuttum. Hatta Trendyol'da falan favorilerime eklemiştim. Kendime bir tane almayı düşünüyorum. Onun için şu şekilde BİM'e kırk T L'ydi sanırım. Paşabahçe'nin espresso bardakları gelmiş. Rose gold ve çok tatlı duruyorlar. Gerçekten. Seda diyor ki iki tane al. Yani iki tane almamın anlamı yok. Yani sekiz tane olacak. Bir de cam biliyor musun?
Çok tatlı.
Ben şey sandım, demir falan sandım, evet. Evin her zamanki ihtiyaçlarını aldık. Yoğurt, süt, az önce aldığım süt de oydu. Ee, sonra sarımsaklı mayonez aldık. Turşu aldık çünkü bunlar burada dursun. Yapacağız, makarna yapacağız. Bu niye yapışmış? Yani bu yırtıkmış. Yapıştırmışlar.
Götürelim sanki. Hiç uğraşamam.
Makarna salatası yapacağız. Sonra nugget aldık. Nugget yaparız. Her zaman içtiğimiz dolapta genelde bulunduruyoruz. Arada bir içiyoruz. Bu Avşar'ın yeşil elma aromalı. Bu da dolaba kalkacak. Ranch soslu cipsi. Sonra kekik, Hindistan cevizi, bunları kullanıyoruz biliyorsunuz ki. Acı sos aldım. Tatlı olarak da yani alıp ya da yapmamın anlamı yok dedim. O yüzden limon cheesecake aldım. Şok'un limon cheesecake'ini çok seviyoruz. Makarna salatası için mayonez aldık. Garnitür makarna salatası için. Bu da dolaba kalkacak. Soğan halkası aldık. Ve hazır pizza. Bu kadar.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Diyor ki ya bu da yüzünde krem ver bir şey olur mu? Hayır. Evet, şimdi Seda'nın diplerini boyayacağız. Dipleri geldi ve boyalarının rengi falan aktı. Onları boyayalım diyoruz. Geçen sefer kullandığımız boyaların aynısını kullanacağız. Paletlerinin sekiz nokta yetmiş yedi, yetmiş yedi, yedi nokta, evet sekiz nokta yetmiş yedi, yedi nokta yetmiş yedi. Bunların ikisini karıştıracağız. Dibini, boyunu komple boyayacağız. Şunun rengi çok iyi.
Evet.
<gasps> Göstereceğim diye.
Gene kızın saçına boya mı vurur? Neydi bu?
Ay ne yapayım, ben mi istiyorum ya?
Anne aldı beni önüne oturtturdu. Seda dedi saçını boyayacağız, sus.
Keşke ben desem, kendi istiyor.
Hayır dedim abla, hayır.
Ne vurursun Seda?
Mavi.
Sen de deneme tahtası mı oldun? Ne içsin böyle durmadan?
Avatar gibi gezeceğim ortada.
Ne yapıyorsun?
Kız, kocanla yılbaşı planların ne?
Hmm, bir madaya gidin. Gayfe için. Böbreğim ağrıyor ya.
Bilmiyorum ki nereye gitti acaba? Hiç düşünüyorum.
Makyaj yapmadım. Kıya elbisemi giydim. Yani klasik bir elbise. Herhangi bir artısı yok. Ben sadece makyaj yapacağım. Çok hafif yapacağım. Duş alacak normalde. Almaktan vazgeçtim. Yemeği yedik. Sonunda karnımızı doyurduk. Çok hafif makyaj yapmaya çalışacağım. İlk olarak dişlerimi fırçalayacağım. Daha bir şey yemeyiz herhalde değil mi? Sanmıyorum yemeyiz. Kahve içeriz. Ha, bu arada hazırlanıp, hazırlanıp dışarı çıkmayı düşünüyoruz. İnşallah <laughs> çıkabilirsek. Öyle biraz yürüyelim dedik. Çok yedik. Bir de bu sefer çok da bir şey yoktu. Geçen senelerde falan daha çok şey oluyordu.
Şu an öyle makyaj yapıyoruz.
Abi kaynana ne yaptın bize? Ne yaptın bize?
Aşkım şunu şunu bana.
Biz birbirimizi çok sevdik.
Hayırdır, ne içti? Kafan güzel mi?
Ya anne sen de her fırsatta bize içki içki muamelesi yapma. He anne kafam güzel.
Ne yapıyorsun?
Hazırlanıyoruz.
Makyaj falan yapıyoruz. Öyle süsleniyoruz.
Dedik ki yılbaşına güzel girersek bir sene güzelleşiriz.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Biz yine yerimize oturduk. Sonra dışarı çıktık, biraz yürüyelim dedik. Bayağı bir zaman geçti. Eve geldik. İşim falan gitti. Dedik ki bir şeyler açalım, izleyelim ve kalanları yiyelim. Klasiktir bu, bilirsiniz ki. Ya bilmiyorum, bugün belki fark etmişsinizdir ama benim moralim bozuk ya. Hani gerçekten bozuk.
Benim de.
Bu sene ilk defa şey gibi oldu mesela. Hani önceden mesela hani hep ailemizden ayrı geçirelim. <laughs> Ağlayacak.
Artık. <laughs>
Hani hep böyle derdik. Yalan değil ama böyle bu sene gerçekten annemle ve babamla olmayı çok isterdim. Az önce annemler, annemle falan konuştuk. Abimlerle konuştuk. Abimler de annemle yanında değilmiş. Tek kalmışlar ikisi. Yani İnşallah seneye annem ve babamla oluruz. İnşallah. Yani öyle. Onlarla oturup sohbet etmeyi ya da onlarla birlikte kutlamayı daha çok isterdim şu an. Öyle bir şansım olsa. Şundan dolayı da olabilir. İlk defa bu kadar uzun süre İstanbul'a gitmedik. Bu kadar kötü hissetmiyordum ama dediğim gibi bence en büyük etkeni İstanbul'un zamandır gitmememiz oldu. Bana bazıları soruyor işte hava, hani özlüyor musun, uzakta olmak zor geliyor mu? Kesinlikle belli bir süre sonra çok zor geliyor. Biz Ağustos'ta geldik buraya. Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Yani hiç bu kadar yapmıyorduk. Genelde iki üç ayda bir kesin. Yani üç ayı bile gördüğümüzü ben hatırlamıyorum.
Aynen.
Biz evet bir buçuk ay ya da iki ayda bir kesin gidiyorduk.
En kötü iki ay. Aynen.
Şu an yılbaşı tek oldukları için biraz zorumuza gitti. Yani gitme şansımız olsaydı kesin gidecektik ama gidemezdik. Seda'nın okulu var. Bilet fiyatları çok fazla.
Aslında bilet fiyatları uygun olsa gidilirdi de.
Öyle. Keşke olsaydı. Şimdi Seda'yla böyle birkaç şey kaldı. Onlardan biraz atıştıracağız. Ee, film izleyeceğiz. Görünmez Adam mıydı?
Hı hı.
Benim de bahsettiğim şeydi. Geçen sefer izlediğimiz dizi değil de filmin ikincisi çıkmış. Onu izleyelim diyordum. Bu gece ormanda kimse uyumuyor izlemiştik. Hatırlıyor musun?
Sen bak, ben şimdi o zaman şeye koyayım, dolaba koyayım.
Aslında ben çok da kaydetmişim ya. Sonra bebek bakıcısı katil vardı. Onun ikisi çıkmış. Ama bu gece ormanda kimse uyumuyor. İki olabilir. Günaydın. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çok iyiyim hatta. Yani aslında çok iyi olacağım da şu an değil ama çok iyiyim. Biraz uykusuzum, yorgunum, çok düşünüyorum. <laughs> Düşünmekten artık başım ağrıyor. Bunları konuşmayalım. Gerçekten şu an bunları konuşmayalım. Birlikte kahvaltı hazırlayalım. Her gün yaptığımız kahvaltı yapacağız zaten. Ekstra bir şey yok. Aslında geçenlerde zeytin falan aldım ama hiçbirini daha yiyemedik. Yumurta falan. Ama hiç uğraşmayacağım. Bugün de yulaf yiyelim.
Seda, hele gel bluzunu göster. Bir yakışmış saç rengiyle. Felaket. Benimdir. <laughs> Barne benimdir. Ama çok yakışmış be. Yemin ederim çok yakışmış. Saç rengiyle falan. Bu arada biz saçını yılbaşında boyadık. Of ya. Biz seninle bu elbiseleri nasıl paylaşacağız? Kavga çıkacak gibime geliyor.
Bence bundan sonra artık her şeyden iki tane al.
Hayır, iki tane alamayız.
Bundan öncekiler de benim olsun.
Aşkım modası geçecek, boş ver.
Hayır.
Ama ben influencer'ım. Yarı influencer sayılırım.
Moda önemli değil.
Benim takipçilerime göstermem lazım. Of Seda ile var ya.
Ben sana yollarım, sonra sen bana geri yollarsın.
Ay ne kadar kötüsün. Ama benim takipçilerim der ki Havanur delisin.
Evlilik fedakarlık ister.
Ama evlilik kocaya fedakarlık istiyor. <laughs> Ne demek kardeşe?
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Seni kandırmışlar.
<laughs> Hayır.
La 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 la.
O yüzden ben böyle bir şey olacağını bildiğim için hep şey düşündüm. Böyle bir parayı alacağız sürekli.
Yo, benim hiç şansım yoktur öyle şeyler.
<laughs> Ben de çok...
Biliyor musun? Birazcık bile.
<laughs> Aşkım yapacak bir şey yok. Çünkü her kıyafette kavga çıkarıp eskisi gibi şey yapamam böyle. Sen küçük değilsin. Hep sana verirdim eskiden. Artık küçük değilsin aşkım. Yapacak bir şey yok. Çalışıp meslek sahibi olacaksın. Para kazanacaksın.
Şey, Seda hastaneye kaldırıldı. Sedadan haber alınamıyor.
Hayır aşkım. Hayır. O yüzden
Evet.
hep yazı tura yapacağız. Bak al, bak bordo elbiseyi sana bıraktım.
Allah aşkına. Kurban olayım sana, ben alırım. Hatta al o senin olsun, ben kendime yeni alırım.
Hayır.
E daha ne?
Senindir o aşkım, senin.
Aa.
Senin, senin.
Aa.
Senin.
Kabul etmiyorum.
Kabul et.
Etmiyorum. Ay, giyecek hiçbir şey yok ya.
Çüş ya.
Nasıl bunları paylaşacağız?
Biz şimdiden bunun derdine düştüysek var ya. Neyse belki o zaman ağlarsın, bana kıyamazsın.
<laughs> Başka aşk başka.
<laughs> Ya ben senin ablanım ya. Kıyamazsın sen.
Sen de benim ablamsın işte.
İşte aşkım sen bana kıyamazsın.
Kardeşim İstanbul'da tek kalacak. Kıyafetlerini koklasın.
Kıyamazsın. <laughs>
Bırakabilirsin mesela.
Ne?
Yoksa kıyafetlerimi koklasın, hani özlem gidersin diye bırakabilirsin. Yoksa benim mor cropta, lila cropta gözüm yok.
Hayır aşkım.
Senin kokun için.
Senin ağzın.
Bir tane kız var ya, en çok neye özledim?
İşte o yüzden sen hep benim yanıma gelirsin.
Bak bir duygusallaştım, sus.
O yüzden bana vereceksin.
Sus.
<laughs> Duygusallaştın aşkım, sen bana kıyamazsın. Bak ben el evine gideceğim. Beni belki küçük...
İnan benim de bir farkım yok.
<laughs> Bak beni küçük görebilirler. Hiçbir şey almayabilirler. Nereden biliyorsun ha? Ha? Ablanı belki istemeyecekler. Bir şey almasına izin vermeyecekler. <laughs> Düşünsene ben bir şey alıyorum, bana kızıyorlar. Alamazsın diyorlar.
Aşkım, yeşim destekler. Her şeyi geçtim.
<laughs> Hayır, izin vermiyor, düşünsene.
Bundan sonra her şeyi iki çift alıyoruz.
Ya salak mıyız biz?
Yani kavga etmek de iyidir bence.
Oğlum daha uzun süre birlikteyiz. Yani modası geçecek bir şeyin iki tane alalım. Belki sen...
Bak ben o lila şeyi mesela yetmiş yaşında da giyerim. Benim için moda önemli değil.
<laughs> Kaç yaşında?
yetmiş.
yetmiş mi?
Giyerim, giyerim. Giyilir, giyilir.
Saçım uzamış, bir şey söyleyeyim. Daha yeni kestim saçımı. Ve uzamış. Oha! Gerçekten oha! Daha yeni kestim. Bak üzerindekinin grisini veririm sana. <laughs>
Paramparça olmuş. Perçi çıkmış.
Ne yapayım? Lilayı da mı pert edeyim? Lilayı da mı pert edeyim?
Elini ver, elini ver.
Neden?
Hepsi benimdir, anlaştık.
<laughs> Benim de.
Bırak elimi. Benim, benim dedim sana.
Benim dedim.
O zaman merak ediyorum ne olacak.
Yazı turu yapacağız. Ben şakasız bunu düşünüyorum bu arada. Çünkü hani bir örnek ver mesela, birini ben çok isterim, birini sen istersin, ikinci de istersin, üçüncü de o öyle olmaz öyle.
Bak deri ceket al, senin olsun.
Lan o bana hediye.
Bak asla asla sesimi çıkarmıyorum.
O bana hediye zaten.
Yeşil çanta da senin olsun.
Lan onu sen hediye aldın.
Ee, hediyeyi hediye etmek sünnettir. Ay hadi hadi montumu da vereyim. Koklar koklar beni anarsın.
Onu ben sana hediye aldım ya. Ne kadar kötüsün.
İşte bak ne kadar iyi bir insanım.
Lan onu ben sana hediye aldım.
Oh, esnafçı montunu vermem.
Esnafçı montu ne?
Sucu gibi geleceğim İstanbul'da.
Onu zaten çıkartmıyor ki üzerinden. Şey de saçımın arkasını yapmamışımdır.
<laughs> Benimkine bak.
Lan ciddiye alınacak şimdi. Benimdir.
Yani şu ortamda da bunu mu düşünüyorsun?
Evet. Saçı sizi tekrar görelim.
Lila benim.
<laughs>
Sen ben mi var? Aşk olsun. <laughs> O yüzden bütün elbiseler beni. <laughs>
Ya niye böyle şeyler söylüyorsun? Daha çok var ya. Seneler var böyle şeyler için. Ya sus! <laughs> Her günün böyle mi geçecek?
Bir de diyecek biri olsa. <laughs>
Ya gerizekalı. Bak ciddiye alacağım. Ay sen ciddi söylemiyorsun.
Mi acaba?
Ya salak mısın? Ravza Nur derse görürsün.
İşte o yüzden artık şey değil. Arayayım mı?
Ara.
Sen duydum ki bana Ravza Nur demişsin. Revza da değil ayrıca. Ravza. Bir şey oldu. Bak bunun için değmez değmez. Ben sana söylüyorum. Bir daha bana Ravza demiyorsun. Bunun için aradım. Biz şimdi spora gidiyoruz. Evet, biz spora gidiyoruz. Ablam crop giyecek. Oh.
Kanalımı açtığım günden beri hiç bu cümleyi kurmadım ama galiba Seda'yı ilk defa linçleyebilirsiniz. <laughs> Çünkü beni birazcık ağlattı. Hak etti. İlk defa bunu söylüyorum. Farkında mısın? Normalde sana bir şey söylediklerinde açamıyorum.
Annem mi?
Hayır.
Hello.
Kız görüntülü aramadın mı? Bu niye açılmıyor? Yeşim Seda beni ağlattı.
Sen saçlarını mı kestin?
Kız çoktan kesmiştim ya. Kamerayı bayağıdır açmıyorum. Biz akşam yürüyüşüne çıktık. Şu an saat kaç biliyor musunuz? Saat şu an on biri on bir geçiyor. Yarın bir yere gitmeyeceğiz. Çarşamba günü mü gideceğiz? Şeye.
Hı hı.
Full boşsun ama çarşamba değil mi? Çünkü erken çıkarız. Hastane randevum yok değil mi kız? Onunda mıydı benim? Senin kaçındaydı? Benim kaçındaydı?
Benim perşembe de senin hatırlamıyorum.
Neyse işte bugün spordan geldikten sonra hiç hazırlanamadım. Direkt böyle üzerime yani crop falan giydim, gömleğimi giydim. Direkt gittik zaten biz bakacağımız yerlere. Baktım, ettim, o bu. Şu an bazı şeylerden size detaylı bahsetmiyorum ki zamanı gelince bahsedeceğim. Onunla uğraştım. Akşam eve geldik, makarna falan yedik. Sonra biz hemen yürüyüşe çıktık. Tabii ki de nereye gittiğimizi çok iyi biliyorsunuz bence artık. Hani kahve içmeye gittik McDonald's'a. Kahveyi falan içtik. Dönünce bunu aldık. Ama hak ettik bugün.
Ben artık fotoğraf çekmeyi bırak. <laughs> Video çekmeye başlamışım.
Ana.
<laughs>
Telefon durduk yere video çekiyor, fotoğraf çekiyor.
Durduk yere değil, elim çarpıyor.
Hı, biz benim ekran almam gibi bir şey. Şöyle sade küçük milkshake aldık.
Ay çocuk.
Burger'ın. Hadi son Seda. Ana ikisinde de var.
Hayır, bunda yok çok.
Neyse tamam, bir şey olmaz. Yo, evet içtin onu sen.
Emin misin? İki yudum içtim yarabbim ya.
<laughs> Olsun. Çünkü ben sana zorla aldırdım. Seda almayacak normalde ama canım bayağıdır istiyordu. Bu sefer Seda'yı ikna ettim. Aldık milkshake. Sade aldık. Normalde karamel sosu falan ekletiyorduk ama ekletmedik. Öyle şimdi milkshake içeceğiz. Emily in Paris. İkinci sezon çıkmış. Onu izleyeceğiz. Yani öyle bunu size söyleyeyim istedim. Gittik geldik, bayağıdır onunla uğraşıyorduk ki inşallah bu gidip gelmelerimi, neleri yaptığımı yapmadığımı size en kısa zamanda açıklayacağım. Yani şu an beni artık böyle maruz görürsünüz. Çarşamba gününden sonra zaten netleşecek. Ona göre hareket edeceğiz. Çarşamba direkt Karşıyaka'da var mıdır acaba?
Olur.
Bakmam lazım. Ben daha çok kemer altında, kemer altında bile yok ki. Bir iki tane var.
Ben İzmir'den şüpheliyim şahsen.
Zaten yok ki istediğim gibi. Hep İstanbul'da. Uf, hayırlısı artık ya ama inşallah. Öyle söyleyeyim dedim. Hadi aç.
Organique de la vie me regarde. Et même moi, je les trouve divins.
Şirit
Moi, je ne suis pas Mickey Mouse. Bah, moi, je vois le visage d'un homme épanoui, à qui tout réussit.
Hmm, dursana. Ben bugün e, <laughs> markanın adını vermiyorum çünkü markayı çok seviyorum. Optimum'a da gittik. Opt Optimum'a gittik. Orada şey vardı. Bir marka var. Vermeyeceğim çünkü seviyorum. Sadece oradaki çalışanın da aslında hatası değil. Çünkü benden önce müşteri çok bir gıcık müşteri vardı ve bir saat kızı oyaladı. Kız cidden çok tatlıydı ya. Bence onun hatası değil. Dalgınlığına geldi. Şey aldım. E, fermuarlı sivit aldım. Ve çok uygun fiyata aldım bu arada. İşte olay şu. Alarmını unutmuş. Çıkmadan önce Seda bir giyim falan yaptım. Yani alarmı üzerindeydi. Sökmeye çalıştım.
Tişört söküldü.
<laughs>
Tişört diyorum pardon, hırka.
Hırka artık yırtıldı yani. Çünkü tekrar git, gidip de çıkartmakla uğraşacağımı pek sanmıyorum. Bir de yani onu nasıl unuttu bilmiyorum alarmı. Çok utandım ya. İnternetten sökmek için videolar araştırdım ama hiçbiri işe yaramıyor yani. Çıkartamadım. En son baktım çıkmıyor, yırtıldı. <laughs> Yapacak hiçbir şey yok. Devam. Açabilirsin.